Burası haritada bile zar zor bulacağınız dünyanın en gizemli köşelerinden biri. Bir yanda Hint Okyanusu'nun sonsuz mavisinde kaybolan ufuk, diğer yanda kum fırtınalarının her gün yeniden şekillendirdiği çöl dağları. Bu toprakların adı Sistan ve Beluçistan, ancak diğer bilinen adıyla Sıçıştan. Binlerce yıldır antik ticaret yollarının kalbi, denizlerin, tüccarların ve kervanların durağı oldu burası. Korsan hikayelerinin anlatıldığı, denizin çölle, misafirperverliğin ise tehlikeyle iç içe geçtiği bir coğrafya. Bugün sizlere sadece izlemekle kalmayıp ruhunu hissedeceğiniz bir yolculuğa çıkarıyoruz. Ama baştan uyarayım, bu yolculuk hem dünyanın en samimi insanlarına hem de en tehlikeli sırlarına ev sahipliği yapıyor. İlk durağımızın adı dört bahar anlamına gelen Çabahar. Yıllar önce iklimi o kadar ılımanmış ki sanki yılın her mevsimi baharmış gibi. Ama artık yaz aylarında kavurucu sıcaklar öyle bir yakıyor ki yerel halk bile serinlemek için şehri terk ediyor. Hint Okyanusu'na açılan bu liman sadece İran'ın değil tüm bölgenin dünyaya denizden açılan stratejik kapısı. Burası Çin, Pakistan, İran ticaret koridorunun en önemli duraklarından. Limanda gün doğmadan denize açılan balıkçılar ağlarını ve umutlarını sulara bırakıyor. Onların arasına karışmış birileri daha var. Benzinciler. Onlar motorlarında kaçak yakıt taşıyan ve Pakistan sınırına doğru riskli bir yarışa giren yerel halkın bir parçası. Bu bölgede herkesin bildiği tehlikeli ama maalesef normalleşmiş bir yaşam mücadelesi. Şimdi sizi asırlık bir hikayenin gölgesine davet ediyorum. Tapınaklar İnciri. Rivayete göre kökleri binlerce kilometre öteden Hindistan'dan getirilmiş. Bu ağacın eşi benzeri yok. Kökleri adeta birer kaya gibi. Toprağın üstünde yaşamın izlerini taşıyor. Dallar o kadar ağır ki adeta yorgunluktan yere kadar eğilmiş. Yerel halk için bu ağaç sadece bir bitki değil, adeta canlı bir tapınak. Efsaneye göre bu ağaç dilekleri gerçekleştiriyor. Hatta hastalıklara şifa alıyor. Yıllardır süren inanç ve hikayeler burayı sadece bir doğal anıt olmaktan çıkartıp adeta bölgenin yaşayan, nefes alan hafızası haline getirmiş. Sistan ve Beluçistan sadece coğrafyasıyla değil, zengin kültürüyle de büyüleyicidir. Geleneksel Beluç kıyafetleri el emeği göz nuru nakışlar ve parlak aynalarla süslenmiştir. Bu elbiseler sadece birer giysi değil, aynı zamanda yüzyıllık bir sanatın, bir kimliğin sembolü. Burada farklı bir halkla daha karşılaşıyoruz. Sinkiler.
Pakistan kökenli Aryani bir halk. Dilleri Beluçcan'dan tamamen farklı. En ilginç detay ise onlar bizi anlarken biz onları anlamakta güçlük çekiyoruz. Bu etnik çeşitlilik bölgenin tarih boyunca bir göç ve kültür kavşağı olduğunun en net kanıtıdır. Tıpkı bir mozaik gibi farklı inançlar, diller ve kültürler bu topraklarda bir arada yaşama sanatını sergilemekte. Limandan biraz uzaklaştığımızda kendinizi adeta başka bir gezegende bulacaksınız. Burası Mars Dağları olarak biliniyor. Rüzgar ve zaman bu dağları öyle bir heykeltıraş titizliğiyle yontmuş ki ortaya çıkan manzaralar bilim kurgu filmlerini aratmıyor. Bu ıssız coğrafyada zamanın izini süren birileri daha var. Develer. Yol kenarında turistlere gezinti yaptıran develer bu eşsiz manzarayı keşfetmenin en otantik yolu. Bir deveye binmek sadece bir turistik aktivite değil, aynı zamanda bu kadim coğrafyada zamanın yavaşladığını, her anın daha derin bir anlam kazandığını hissetmektir. Bu cennetin maalesef ki gölgeleri de var. Özellikle gece yola çıkmak pek de tavsiye edilmiyor. Çünkü bu yollar sadece turistlerin değil, aynı zamanda kaçakçılık rotalarının da bir parçası. Benzin, kafa yapıcı toz, silah, her türlü tehlikeli yük bu ıssız yollarda hareket etmekte. Ancak tüm bu risklere rağmen buranın insanları dünyanın en samimi ve misafirperver halklarından biri. Tanımadıkları bir yolcuyu evlerine buyur etmek onlara göre sıradan bir gelenek. Bu iyi niyet bazen başlarına bela açsa da misafirperverliklerinden asla vazgeçmiyorlar. Sadece bir bardak çay ikram etmek değil, aynı zamanda yüreklerini de açmak onların en değerli mirası. Ve yolculuğumuzun son durağı Pembe Göl. Tıpkı ünlü Urmiye Gölü gibi bu gölde yüksek tuz ve mineral oranı nedeniyle pembe bir renk alıyor. Bu eşsiz manzara adeta bir ressamın paletinden fırlamış gibi. Gölün kıyısında yerel kadınların el emeği, göz nuru başörtülerini sattığı geleneksel Beluç ezgilerinin yankılarından göreceksiniz. Bu sahne Sistan ve Beluçistan'ın hem doğal güzelliğini hem de kültürel zenginliğini tek bir karede özetlemekte. Sistan ve Beluçistan, Pakistan ve Afganistan ile uzun sınırları paylaşan bu devasa coğrafya sadece çölleri ve okyanus kıyılarıyla değil, aynı zamanda karmaşık sosyal ve siyasi yapısıyla da dikkat çekmekte.
İran'ın geneli Şii Müslüman olsa da Sistan ve Beluçistan bu durumun istisnalarından biri. Buradaki nüfusun büyük çoğunluğu özellikle Beluç halkı Sünni Müslümanlardan oluşuyor. Bu durum eyaleti İran'ın diğer bölgelerinde dini ve kültürel açısından farklı kılıyor. Aynı eyalet içinde yer alan Sistan bölgesinde ise çoğunluk Şii inancına mensup. Bu dini farklılık bölgenin tarihsel ve siyasi dinamiklerini de derinden etkilemiş durumda. Bazı Beluç grupları Sünni kimliklerini merkezi hükümetten ayrı bir duruş sergilemek için kullanıyor. Yani burada din sadece inanç değil, aynı zamanda köklü bir kimlik mücadelesinin de parçası. Bölge İran'ın en seyrek nüfuslu eyaletlerinden biri olmasına rağmen tahmini 2,8 milyonluk bir nüfusa ev sahipliği yapıyor. Bu nüfusun ana omurgası Beluşlar ve Sistanlılar oluşturuyor. Beluşlar İran'ın yanı sıra Pakistan ve Afganistan'da da yaşayan sınırlar ötesi bir etnik grup. Dilleri olan Beluçça, Farsça ve Peştuca gibi diğer İran dillerine yakın. Sistaniler ise Farsçanın yerel bir lehçesini konuşmakta. Ne yazık ki bu bölge ülkenin en yoksul ve en az gelişmiş yerlerinden biri. Halkın büyük bir kısmı balıkçılık, hurma ticareti gibi geleneksel yöntemlerle geçinmeye çalışsa da yüksek işsizlik ve ekonomik zorluk birçok insanı kaçakçılığa itiyor. Bu durumda bölgenin karmaşık ve tehlikeli bir yapıya sahip olmasına da neden oluyor. Aynı zamanda Sistan ve Beluçistan, İran'ın Ostan adı verilen eyaletlerinden biri. Merkezi hükümet tarafından atanan bir vali ile yönetilmekte ve diğer tüm eyaletler gibi İran İslam Cumhuriyeti'nin katı yasalarına tabi. Ancak bölgenin merkezi yönetimle ilişkisi her zaman gerilimli olmuştur. Beluşlar arasında ekonomik eşitsizlik ve kültürel baskı algısı nedeniyle uzun süredir devam eden bir bağımsızlık mücadelesi mevcut. Bu durum zaman zaman şiddetli çatışmalara ve silahlı grupların ortaya çıkmasına yol açmakta. İran hükümeti ise bu gruplara karşı askeri operasyonlar düzenliyor ve bu siyasi gerilim bölgeyi sadece İran'ı değil tüm Orta Doğu'nun en hassas noktalarından biri haline getiriyor. Eğer bir gün yolunuz bu topraklara düşerse yanınızda sadece bir fotoğraf makinesi değil kocaman bir yürek de getirin. Çünkü burası gördüğünüzden çok daha fazlasını hissedeceğiniz bir coğrafya. Benimle bu eşsiz yolculuğa çıktığınız için teşekkür ederim. Daha fazla saklı cenneti keşfetmek için kanalıma abone olmayı da unutmayın. Ve küçük bir tavsiye. Bu tarz yerler riskli bölgelerde bulunduğundan dolayı yanınızda muhakkak biriyle gitmenizi tavsiye ederim. Özellikle insanı her ne kadar misafirperver olsa da sonuç itibariyle suçun da kol gezdiği mekanlardan ve coğrafyalardan bir tanesi.
O yüzden ne olur ne olmaz yanınızda birini götürmeniz ve eğer mümkünse ek emniyetler almanızı tavsiye ederim. Sizin bu şehir hakkındaki fikir ve düşünceleriniz neler? Yorumlarda yazmayı unutmayın. Eğer daha fazla video için de dediğim gibi kanalıma abone olarak ve videoyu beğenerek bana destek olabilirsin. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendine iyi bak. Hoşça kal.